Bugün sizlerle bize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla PUBG'de vs atacağım. <clears throat> Başladık. Nerede lan bu? Evindeymiş. Uf. Tutmadı. Ben şimdi nereye koydum? Bak şu aradan vurabiliyor arkadaşlar. Sıkıntı. Ben şuraya mı? Nereye koysam? Sürünmek bana da gerek ama neyse. Ben de silah. Uf, mükemmel ya, mükemmel.
Olmadı.
Ta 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 ta. Uy. Çok pis, çok pis. Lan. Çok kötü, çok kötü. Nerede lan bu? Aşağıda.
Ben kaydı bağlıyorum. Ben kaydı bağlıyorum. Yok, nasıl olmuyor? Kaydı bağladım ben.
Arkadaşlar gel. Hadi hadi.
Niye donuyor, niye Her şey ya.
Dondu lan oyun. AKM'si var arkadaşlar, sıkıntı. Şu aradan Allah düştüm. <laughs> Arkadaşlar istesem de duramam. Neyse. Mükemmel. Hayda. Lan 325 hasar vermiş adam bana. <clears throat> Algı vs M4. İyi vurdu, iyi vurdu. Mükemmel. Sürünmeye basarsak. Ay Allah, işte öldüm, öldüm. Öldüm dedim ya, sürünemedim. Nobzen düşü yüzünden. Tutmadı. Tutmadı. Oh. Gitmedi ama. İyi yerden vurdu. Tekrar çıkayım da şunu.
Of, çok kötü çarptı, çok kötü. Nerede lan? Neredesin? Çık çık. Tutmadı. Şşş, grozası var. Canım bir canım kaldı ya. Bir can, bir can. Oh, ucundan kurtuldum. Üf, iyi taradı ha. Ben 1-0 tuttu. Ay, fısıldığımı biliyormuş. Kaçma kaçma. Kaçtım. Ben açılma. Burada. Canım benim. Ben size geldim. Hayır, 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 hayır. Yes. Öleceğim ya.
Sen ölmeyin de niye böyle yağlı bir telefon? Keşke bir şey yemeseydim.
Kesmemişim, kesmemişim. Kesilmedi ya. Allah! Ekran dönmedi.
Dur bak.
Pısılmış. Pompalısı var. O pompalıyı seçiyor, yumruk atıyor değil mi? Ay duramadım, duramadım, duramadım. İyiydi, iyiydi. İyiydi. Ulan bir tanesi mi tutmaz amına koyayım. Bakınca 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 geceler. Bak bu şimdi gelmez ki, ancak orada durar. Nerede lan bu? Allah. Kaçma kaçma. Kaçma kaçma.
Susturucuyu da taktım buna. Çok kötü, çok kötü. Açtım. Şurada. Oy. İyi çaktım kafa. Hadi. İyi. Of. Geldi artık. Lan! Salır bir şey. İçeride. Üf. Mükemmel. Neyse. Bu kan lekesinden bir bok da görünmüyor ki. Ya pompalıya geçmiş geliyor. Yes. Pompalı tutturmak zor ama tutturunca da <laughs> oluyor karakter. Çarp, çarp. Aha. Asıl kötü silaha geldik. Lan boncuk atıyor. Ama vurdum. Lan mesaj gelme. Gelme. Yes. Ne? Elimde silah yok. Elimde silah yoktu. Silah yoktu. Silah yoktu. Bak bir de yumruklar atıyor. Tutmadı. Lan oğlum bu ne bu ne? Mesajlarım gelme. Lan 11 hasar ne? Düştüğüm yere. Bu kaçacak mı? Yok. Canım azal.
Bak yumruk geliyor. Lan karakter ruhu sanki. Gel. Kar. Kaçma. Tuttu. Uf. Keskin nişancı. Gel. Gel yakın fight. Bak yumruk atıyor. Öyle mi tam? Tutmadı. Bir tuttu, ikincisi tutmadı. Bak kaçma. Yakın fight oynayamıyor diye ancak kaçıyor. Arkadaşlar bakın yakın fight oynayamıyor diye kaçıyor ancak. Uf, mükemmel. Tutmadı. Ucu ucuna kurtuldum ya. Tutmadı. Daha doğrusu ama şey tutmadı. Tutmadı. Allah. Boş yere mermi attım. Lan arkadaşlar şuradaki şu ucuna çıkmasa. Of of of. Kaçma kaçma kaçma, gel yakın fight. Yakın fight oynamıyor diyor, kaçıyor arkadaşlar. Oy. Yumruk yumruk gelecek. Tutmadı. Tutmadı. Oo, can bir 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 bir. Dol artık can dol. Tutmadı. Kepka. Mak. Mak mak. Mak nek. Lan. <coughs> Tutmadı, tuttu. Tutmadı diyeceğim, pardon. Tutmadı. Üf, mükemmel. Mükemmel.
Arkadaşlar bu vurunca da ağır gidiyor sonra. Gitti mi? Evet. Lan düşeceğin yürü. Allah. Bak yumrukla geliyor. Oo iyi vurdu. Hesaplı sanırım. Bir tek yedim. Yeleğimin canı var mıydı? Vardı. Buradan HS attı sanırım. Oğlum iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. HS yemedim. Ama onda can az bende de. Benim herkes nişancı olursa. Yes. Hazır. Oğlum! Ben kendi oradan hasar verdim. Bu da vurdu. İnşallah böyle son. Bak. Şimdi kaçacak. Ay, yumruk da atıyor. Lan bu dur da yerinde ancak kaçıyorsun. Nasıl lan? Yine bıçağa geçti. Bıçağı diyorum pardon, kılıca geçti. Şimdi şunu salvo yapacağım, yanıma gelemeyecek. Çok da uzaktan da vurulmuyor zaten. Ya ben buradan vurabilir ha, şurada. Gel gel. Ben şunu tekliye çekeyim arkadaşlar. Çünkü belli olmaz kaçarsa. Yes, aldım. Aldım aldım aldım.
Nasıl tuttu lan? Tutmadı pardon. Bunun tadı da bak. Bak kaçıyor. Bak kaçıyor arkadaşlar. Ben gelince de bak. Ben gelmeyeceğim diyor. Ben gelince de kaçıyor. Böyle iş mi oluyor? Ne kardeşim aslında tırnakladı. Ancak kaçarak oynadı. Böyle iş mi var? Ancak kaçarak oynuyor. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. <laughs> Az önce aslında tırıkladı ya. Neyse. Videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hadi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bekle.